Üçüncü sorumuz, bir marangoz eş uzunluktaki tahtaları kullanarak şekildeki gibi merdiven yapmak istiyor. E, iki üzeri yedi santimetre. iki üzeri yedi ne demek? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. Bunu da bulmuş olalım. Bu otuz iki bir iki ile daha çarptığımızda ne yapacak? Burası altmış dört. Bir iki ile daha çarptığımızda altmış dört ile de ikiyi çarptığımızda yüz yirmi sekiz santimetre olarak buluyoruz. Merdivenin dikey çubukları evet altmış dört altmış dört, yataylarda otuz iki otuz iki otuz iki. Buna göre bu marangoz altmış adet iki üzeri yedi santimetre uzunluğundaki tahtaları kullanarak kaç tane merdiven yapabilir? Şimdi baktığımızda bir merdiven yapmak için altmış dört burada var, altmış dört de burada var. Ee, burada otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki. dört tane de neyimiz var burada? otuz ikimiz var. Bunları topladığımızda ne yapar? dört, dört daha sekiz, on, on iki, on dört, on altı elde var. bir, altı, altı daha on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş. iki yüz elli altı yapıyor. Yani yüz yirmi sekiz santimetreliklerden iki tane kullandığımızda iki tanesini biz bir tane merdiven yapabiliyoruz. E altmış adetinde kaç tane yapabiliriz? iki taneden bir tane, e, iki çubuktan bir merdiven oluyorsa altmış adet bu çubuktan altmışı da ikiye böldüğümüzde otuz tane merdiven yapabileceğimizi söyleriz. Doğru yanıtımız D seçeneği.